Were they captured because the mother was killed?
Neyse tamam, sonra aldırırız.
They found alone. We don't know.
Yeah, so the mother they don't know.
Abi söyle bunların. Bak orada idam olmuş. Uçtuğu için orada tutuyor bak yukarıda.
But always the same species in one cage.
Yiyor. Et. Et yemiyor. Mama. Süt. Mama sütü, mama sütü. Ete alışsın diye bıraktık oraya.
Bizde bir proje TÜBİTAK'tan, TÜBİTAK 1001 projesi var. Ülke çapında kurtları araştırıyoruz. Özellikle kurt köpek arası melezleşmeye bakıyoruz. Haberlerde biz duyduk ki 4 tane yavru kurt şeyden Muş'tan Rehabilitasyon Merkezi Van 100. Yıl Üniversitesi Rehabilitasyon Merkezi'ne gelmiş. Profesör Lokman Aslan'la iletişime geçtik ve izinlere dayanarak buraya geldik ve yavrulardan dışkı örneği aldık. İnşallah dışkıdan DNA alıp ve analizlerimizi yapacağız. Sonuçları da paylaşacağız inşallah. Bu yavru kurtlar da biraz büyüttükten sonra kesinlikle aynı doğada, aynı yerde bırakılacaklar.
100. Yıl Üniversitesi Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi Van Gölü Havzası'ndaki bütün yaban hayvanların sorunlarıyla ilgilenmekte. Ekolojik dengenin devam etmesi için çalışan kurumlarla işbirliği yapıp ekolojik dengenin bozulmadan devam etmesi için çalışmalar yürütmekte. Ayrıca araştırmacılara zemin oluşturarak araştırmacıların da faydalı olmakta ve araştırmacılarla birlikte bu bölgedeki hayvanların ekolojik dengenin araştırılması, herhangi bir tehlikenin var mı yok mu, onlara da hem ev sahipliği hem de materyal hazırlanmakta. Biz buraya gelen hiçbir araştırmacıyı geri çevirmiyoruz. Son 5 yılda da uluslararası düzeyde kaliteli dergilerde yayınları çıkmakta. Bundan sonra da proje hazırlamak isteyen herkese kapımız açıktır. Doğa Koruma Milli Parklar 14. Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Siirt, Hakkari, Bitlis, Van ilindeki bütün yaban hayvanlar buraya gelmekte. Buradaki hayvanların hem tedavisi hem kayıtları literatüre düşme bakımından da herhangi bir kayıt oluşturmakta. Son olarak da kurtlarda gelenlerde, kurtlarda TÜBİTAK projesi hazırlayan bir öğretim üyesi arkadaşımız bizden dışkılarını alabilir mi deyince izinlerini almış, Doğa Koruma Milli Parklardan izinlerini almış. Biz onlara materyali sağladık.
Bu dışkıları niçin aldılar hocam?
Bu genetik yönden araştıracaklar, herhangi bir kurtlarla melezlenme olup olmadığına ve akrabalık derecesini, köpeklerle akrabalık derecesini belirlemeye çalışacaklar.
Burada daha büyük alanı alıyor. Ondan sonra bu tarafa alıyor.